Ben evet ben.
Sen mi?
Evet.
E ortalık yıkılsın döksün artık. Niye sen sana alkışlar? Bana niye alkış yok? Ay gerizekalı, senden daha güzelim. Daha çekimliyim, daha havalıyım.
Tabii. Sen bir Ankara'ya gel ilk başta. Beş kere söz verdin ve asla gelmedin.
Ama sen de bu Ankara'da nedir? Sen başıma bir şey mi getireceksin? Nedir? Ne yaptıracaksın kız beni Ankara'ya çağırın? Ankara, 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 Ankara. Bu Ankara'ya herhalde ben başıma bir çorap vereceğim.
Gel bir hafta bende kal. Sen öyle deli misin? Sen her zaman gel.
Pardon, Cemile Kaya bir markada otelde kalıyorum canım. Ben evde kalmıyorum.
Kız daha düne kadar geldiğin yer neresiydi? Sen İsviçre'de tek bir odada karanlıkta kalıyordun.
Yok yavrum, evde kalmıyorum. Çünkü alerjim var. Yataklara oturuyorsunuz, ediyorsunuz. Benim alerjim var.
Neyin var senin?
Alerjim var.
Padişah yatağından bahsediyorsun galiba. yüz yetmiş milyar sadece döşeğim.
Bir şey söyleyeyim mi? Belki tahta kurusu murusu olur da rahatsız olur. Onun için otel istiyorum.
Benim evim nasıl? Kız.